Bana bazen soru sorarken bile yani nasıl cevap alacağım, ha geldi nihayet. Vartolu
Yok, vallahi herhalde
kaçmakla bu işler olmaz. Yani sen şimdi cevap vermeyeceksen başta bana diyeceksin ki, diyecektin Sayın Karacoban, ben yayını eğer bana bu zor soruları soracaksan ben yokum diyeceksin. Ama bu şekil böyle
bırakın bu kurnaz ayakları
yani yayından kaçmanın da bir anlamı yok, size söyleyeyim ben.
kurnaz ayaklarını bırakın. Yani baktınız sıkıştınız, hemen kapattınız şey. Ondan sonra tekrardan ben zar zor bağlanabildim.
Yok, ben gerçekten niye ben kapasam baştan size izin vermezdim. Ben çok üst üste soru sorduğum zaman siz zaten sorulardan rahatsız oluyorsunuz. Kimse soru soramıyor size. Yani dolayısıyla peki şey geçelim biz.
Neyse şimdi biz asıl konumuza gelelim. Şimdi bu Türkiye'de şu anda mevcut durumda AVRUPA'DAKİ Türkler olarak biz çok mağduruz.
Buyurun.
Gerçekten çok mağduruz. Burada hükümete sesleniyorum. Hükümet gerçekten sözümüzü gerçi dikkate alıyor ama bu konuda ben sözümü yeniliyorum. Şu anda Bilal Erdoğan'ın ekonomi başından ayrılmasıyla ülke gerçekten çok büyük bir kaosa doğru sürükleniyor. Bir an önce bunun yerini doldurabilecek birinin getirilmesi lazım. Gelen kişi bunun yerini doldurmuyor. Şimdi biz bu adamı tanımıyoruz.
Geldik.
Bu adam tamam işte bu adam kimdir, necidir biz bilmiyoruz. Bu adam ne kadar ülkeye faydalı olur, ne kadar ekonomi politikalarında, ekonomide başarılı olur. Bu bir muamala. Bu gerçekten bir oyun olabilir. Biz Berat Albayrak'ın yerine Berat Albayrak'ı aratmayacak birinin gelmesi gerekir. Yani böyle tanımadığımız, bilmediğimiz isimleri şeyin başına getirmek, ekonominin başına getirmek o ülkeye büyük bir ihanettir. Onun için ben şahsen ya Bilal Erdoğan'ın ya Yiğit Bulut'un ekonomi başına getirilmesi taraftarıyım. Çünkü ancak bunlarla ekonomimiz düzelebilir.
Neden bu iki ismi ısrarla istiyorsun?
Çünkü Bilal Erdoğan gerçekten çok yetenekli bir insan. Yani 17-25 sürecinde de gördük. Çok yetenekli. Yiğit Bulut'un da o süreçteki işte dolar konusundaki tahminleri konusunda da çok bilgili, çok birikimli, hedefi hiç şaşırmayan bir tecrübeye sahip. Onun için ya Bilal Erdoğan ya da Yiğit Bulut'un ekonomi başına gelmesi lazım.
Yani diyorsun ki bu ülkenin iyice batması için mutlaka bu iki isimden biri gelsin diyorsun.
Hani olmadı, olmadı, bunlar olmadı. En kötü ihtimal diyorum Yeliz'in getirilmesi lazım. En kötü ihtimal. İstanbul Milletvekili.
Peki Lütfi Elvan'ı tanıyor musun? Lütfi Elvan ben biraz araştırdım adam.
Lütfi Elvan'ı yani öyle çok tanımıyorum.
Hı?
İşte mühendis olduğu söyleniliyor.
Evet, doğrudur.
İşte mühendis olduğu söyleniliyor.
Peki Vartolu sen şimdi şeye bakalım. Sen Türkiye'nin geleceğini nasıl görüyorsun? Ekonomisini nasıl görüyorsun? 2023 yılına kadar dayanabilecek mi AKP yoksa gerçekten de bir seçim olabilecek mi?
Şimdi 2023'e kadar seçim meçim olacağını ben tahmin etmiyorum. Çünkü 2023'te artık, daha doğrusu ben burada Başka bir şey söyleyeyim. Yani gündem olacak bir şey söyleyeyim. 2023'te de seçim olmayacak.
Nasıl yani?
2023'te de seçim olmayacak. Zaten Türkiye'de bundan sonra artık seçim anlamsız bir şey. 2023'e gelmeden büyük bir ihtimalle Türkiye laiklikten de kurtulmalıdır. Çünkü laiklik de Türkiye'nin önünde çok büyük bir engel teşkil ediyor. Ondan da kurtulup nasıl ki biz Türk tipi bir başkanlık sistemi yarattıysak Türk tipi bir İslam devleti de kurarak laikliği de ortadan kaldırarak ondan sonra böyle çok partili süreci de ortadan kaldırarak yani böyle tek partili, tek düşünce, tek düşüncenin hakim olduğu bir devlet anlayışını Türkiye'ye hakim kılarsak o zaman kafalar da berrak olur, eleştiren olmaz. İşte sizin gibi böyle çok fazla televizyonlar olmaz. Her kafadan bir ses çıkıp insanların kafası da allak bullak olmaz.
Olmasın diyorsun. Yani alternatif medya, alternatif.
Olmaz. Tabii tabii.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Onun için
Dur, sen insanın kafasını Allah bullak ediyor. Bir dakika, bir saniye. Bir dakika. Sen diyorsun ki yani hiç televizyonlar olmasın, alternatif yayınlar olmasın, gazeteler olmasın, hepsi iktidara bağlı. Ne olsun diyorsun?
tabii yani şu anda biz yani burada senin gibi şu anda yayın yapan yüzlerce televizyon var ve herkes ayrı ayrı şeyler söylüyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Herkesin kafası allak bullak olmuş. İnsanlar nereye inanacağını, ne yapacağını şaşırmış. Ama tek bir kanal olsa, hükümet adına tek bir kişi kalsa açıklama yapsa, ekonomi adına tek bir kişi kalsa açıklama yapsa, o zaman sağlık konusunda tek bir kişi çıkıp açıklama yapsa o zaman kafalar berrak olur. Ülke huzura erişir. Ülkenin artık ne dış güçler olur ne iç güçler olur. İnsanlar gerçekten mutlu mesut
Nedir bu dış güçler? Ya bu dış güçleri sen de ezberlemişsin hemen dış güçler diye. Nedir bu Vartolu nedir bu dış güçler korkusu?
yaşayıp gidiyor. Ha olmadı, olmadı ama yani olmadı.
Seni korkutan nedir bu ya sizi?
Bu ekonominin başına gelen kişi önüne hedef koymalıdır. 2023'e kadar doların en azında 20 lira, euronun da 30 lira olması lazım. Yani bunu önüne hedef olarak koy.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vartolu, şimdi dolar 20-30 lira olduğu zaman vatandaş karlı mı çıkacak?
Hedef koyması olur. Ha, o zaman bak tabii canım Avrupa'da
Niye?
yaşayan bütün halk
Ya Türkiye Avrupa'dan ibaret değil kardeşim. Bu bir anlasana.
ama Avrupa'dan biz burada götürdüğümüz parayla biz
Avrupa'da 2,5 milyon, 3 milyon Türk yaşıyor. Türkiye'de 70-80 milyon insan yaşıyor. Sen ne konuşuyorsun ya?
burada götürdüğümüz parayla herkes güllük gülistanlık içerisinde yaşar. Biz Avrupa'daki Türkler, biz Avrupa'da yaşayanlar olarak, biz Avrupa'da yaşayan olarak önümüze böyle bir hedef koymalıyız.
Ben artık soru da soramıyorum. Gerçekten yani şu anda
Kim mesela 2023'ten sonra, yani gerçi AK Parti gitmez de seçim de olmaz ama ki olursa, eğer birileri geliyorsa Avrupa'daki seçmene şunu söyleyecek. Ben doları 20 lira, euroyu 30 lira edeceğim hedefleri. Var mı böyle hedefleri? İYİ Parti'nin, CHP'nin, HDP'nin var mı böyle iddiaları? Varsa o zaman biz oy verelim kendisine. Nasıl AK Parti'ye verdik onlara da verelim. Çünkü biz o zaman
HDP bugün çağrı yaptı, dedi ki HDP çağrı yaptı. Mithat Sancar dedi ki sadece Berat Albayrak değil, bütün hükümet istifa etmeli dedi. Sen buna ne bakıyorsun? Hani belki sen diyorsun ya Berat Albayrak etmemeli etmeli. Belki bütün hükümet istifa etse daha hayırlı olur Türkiye için.
ya o mümkün değil. Yani şimdi bu kadar yatırım yapmış 18 yılda bu kadar yatırım yap, bu kadar emek ver, bu kadar yani
Ne yatırımı mesela ne yapmış? AKP 18 yılda ne yapmış gerçekten ya?
mesela ne yapmadı ki? Mesela yol yaptı, köprü yaptı, ondan sonra uçak satın aldı, Avrupa'dan arabaları getirdi. Mesela şu anda iPhone 12 daha Amerika'da çıkmadan Türkiye'dedir.
Peki o hükümetin iyi, hükümetin hayır bu iPhone meselesi, iPhone ya iPhone Türkiye'nin mi?
Mesela Fransa'da Fransa'da mesela Peugeot daha fabrikadan çıkmadan Peugeot Türkiye'dedir.
Beni deli edecek bu.
Almanya'da BMW çıkmadan BMW Türkiye'dedir. Yani böyle bu kadar teknolojiyle haşır neşir olan başka bir ülke var mı?
Bir dakika. Bir saniye, bir saniye, bir dakika. Dur, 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 dur.
Bakın Türkiye, bak ya bir dakika, bir dakika.
Dur ya, dur kardeşim, dur ya.
Bakın Türkiye öyle
Ya dursana, bir şey soracağım. Bir dur, bir şey soracağım.
bir sistem yarattı ki mesela Avrupalılar hamallık yapıp araba üretiyorlar.
Ya o zaman buyur sen kendi kendine çal, kendi kendine oyna. Ben ne diyeyim sana ya?
Arabayı üretiyorlar. Diyelim ki 100 bin euroya mal ediyorlar. Ama Türkiye hiç suya sabuna dokunmadan onu 300 bin euroya satıyor. İşte ticaret budur. Bak işte ticaret budur. Yani Almanlar gece gündüz çalışıyor, insanları sömürüyor, çalıştırıyor. Gece gündüz BMW'yi 100 bin euroya mal ediyor. Ama Türkiye'dekiler, Türkiye tek hiç elini sabuna dokunmadan aldığı gümrük vergisiyle tak hemen 300 bin liraya satabiliyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Yani bundan daha büyük
Bitti mi? Bir şey sorabilir miyim?
dinliyorum.
İznin var mı?
Tabii buyur.
Yok yani iznin yoksa hani biz izin almadan biliyorsun. Sizin, yani senin desteklediğin o güruhlar, o çevre izin olmadan soru sormak da yasak olduğu için ben lütfen bir şey sorabilir miyim Sayın Vartolu?
Yok yok. Ya rica ederim.
Heh, bak kardeşim.
Siz bugüne kadar kimseye söz vermiyordunuz. Şu anda da karşınıza susmayan biri olunca tabii siz de neye uğradığınızı şaşırdınız tabii. Doğrudur. Siz de haklısınız.
Tamam peki öyle. Peki doğru söylüyor. Peki haklısınız. Şimdi ben bir şey söyledim. Demin dediniz ki çok ciddi bir kelime kullandınız. Dediniz ki bakınız iPhone daha hiçbir yere gitmeden bize geldi, biz satıyoruz. iPhone'un Türkiye'ye gelmesinin AKP ile AKP'nin yapacağı işle ya da iyi tarafıyla ne alakası var?
Peki biz iPhone'u almasak bunlar kime satacaklar? Biz alıcıyız kardeşim, biz alıcıyız. Bizim paramız var, alıcıyız. Bak sen Türkiye fakir diyorsun ya. Fakir olan ülke niye fakir olan ülke üretir? Türkiye niye üretmiyor?
Evet, üretiyor mu Türkiye? Üretiyor mu?
İşte Türkiye zengin. Zengin ülke. Zengin ülke niye üretsin?
Hayır, üretiyor mu?
Ya senin cebinde gerek ihtiyaç yok ki.
Üretiyor mu? Yok. Hangi telefon Türkiye'de çıkıyor?
Parası var.
Türkiye'nin bir telefon markası var mı?
Ya adam Türkiye niye üretsin kardeşim? Zengin adam niye halkını, adam niye halk ya adam kendi çobanını bile mesela 150 bin tane çobanı bile gitti Afganistan'dan getirdi.
Niye?
Bak halkını, bak kendi halkına çobanlık bile yaptırmıyor. Yani layık görmüyor. Adam götürüp kendi halkına niye fabrikalardan gece gündüz çalıştırsın?
Ha, vatandaşa kıyamadığı
Parası var, basıyor iPhone 12'ye.
için fabrikalar kurmuyor.
Tabii. Tabii fabrikaları bak, fabrikalar niye kursun ki?
Ama vatandaşı 2000 ama vatandaşı 2300 asgari ücretle çalıştı diyor 15 saat. Ne haber?
Ya, para lazım değil. Mesela onlara, halkımıza para lazım değil. Para lazım olsa verir. Demek ki lazım değil. Halkımıza ne kadar lazımsa o kadar veriyor.
Vartolu sen kısaca şunu diyorsun. Sen diyorsun ki kardeşim ülke güllü, gülistanlık, herkesin durumu iyi, demokrasi, insan hakları, ekonomi, huzur yerinde, herkesin.
Ülke gülistanlıktı. Her şey güzeldi. İşte Berat Albayrak'ın gitmesi biraz bir sarsıntı yaşattı. Bir sarsıntı yaşattı ama Allah'a çok şükür mesela Berat Albayrak gittiği zaman o yaklaşık 24 saat o koltuk boş kaldıktan sonra dolar çok hızlı bir dolar euro çok hızlı bir düşüş yaşadı. Ama işte yeni koltuğa gelen ekonomi bakanından sonra dolar yeniden yükselişe geçti. Mesela 8.01'den 8.27'ye geldi. Euro'da dolar Euro'da 9 işte 9 5 9.5'ten 9. işte 60'a 70'e geldi. Yani yavaş.